Herkese selamlar dostlar. yirmi iki Nisan iki bin yirmi bir iddaa tahminleriyle hepinize merhaba. Bugün altı tane maç seçtim. Sadece bir tane kombine önerisi yapacağım. İkili olaraktan da iki otuz iki kırk gibi bir oranı var. altı maçında kendi tahminimi vereceğim arkadaşlar. Videonun sonunda da zaten altı tahmini ve önerdiğim ikiliyi görebileceksiniz. Önerdiğim ikili de yine bu altı maçtan iki tanesi. yirmi bir Nisan'da neler yaptık ondan bahsedeyim hemen. Henüz iki tane maç oynandı. Sevilla galibiyetini önermiştim. bir sıfır yeniyor dakika yetmiş dört. Galatasaray maçına maç sonu bir üç buçuk alt olarak bir öneri yapmıştım. Atamayan atarlar L çok güzel bir gol attı. Luyindama'nın kafa vuruşunda dönen topa neredeyse çatala astı diyebiliriz. Emre Akbaba da son dakikada doksan artı beşte frikik organizasyonundan atan golle, attığı golle yani Uğurcan'ın kurtardığı dönen topunda attığı golle bir birlik beraberlikle bitti. Galatasaray galibiyeti gelmedi bu maçta. Tek maç olarak öneriyorum sizlere. Sevilla maçımız geliyor. Onun dışında henüz daha bir maçlarımız başlamadı henüz. yirmi ikisinde seçtiğim maçlara baktığımız zaman da gayet güzel maçlar ve ideal maçları seçtiğimi düşünüyorum ben. İdeal oranlardan bir yetmiş, bir altmış yüksek oranlar da var işlerinde, göreceksiniz zaten. Onun, ondan önce hemen golvar nokta com'dan bahsedeyim arkadaşlar. Golvar nokta com'da bugün verdiğim analizler yine kazandı arkadaşlar. İkili olarak bir kupon önerisi yapıyorum burada. Ankara Gücü maçına K G var. Milan maçına da sekiz buçuk üst korner dedim. Ankara Gücü maçı bir bir bitti. Milan maçı da sekiz buçuk üst on kornerle bitti. İki maçta oynandı. Golvar nokta com'da verdiğim tahminler kazandı. Golvar nokta com'dan YouTube videosunu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim hemen sizlere. Burada start'a bastığınız zaman da zaten YouTube'da yüklediğim videoyu buradan golvar nokta com'dan izleyebilirsiniz. Golvar nokta com tahmin ve haber sitesi arkadaşlar. Zaten başka editör arkadaşlar da var. Burada aynı şekilde maç paylaşımı yapıyorlar. Ben de düzenli olarak paylaşıyorum. İki gündür de burada verdiğim maçlar geliyor. İkili olarak önerdiğim maçlar geliyor. Golvar nokta com'un canlı Telegram grubu var. Açıklama kısmından ona katılabilirsiniz. Aynı şekilde golvar nokta com'un e, site sitesinin linkini de gol, e, açıklama kısmında görebilirsiniz. Onun dışında mesela yarın Başakşehir maçı var. Başakşehir galibiyeti oynayacak, oynayacaksınız mesela, örnek veriyorum. Size oran az geldiği zaman da o oranı arttırabilirsiniz. Tek maçtan ne kadar yüksek orandan oynayabilirsiniz onu arttırabilirsiniz bir butondan dolayı. Onu da Telegram'a girerekten de öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Golvar'ın canlı Telegram grubuna. Hemen maçlara geçelim. altı tane maç seçtim. Alanya Gaziantep maçıyla başlayalım. Alanya ve Gaziantep maçının ben gollü geçmesini bekliyorum. Her iki takımda da önemli eksiklikler yok. K G varın oranı da bu kadar güzelken gayet yakışır diye düşünüyorum ben bu mücadele. Gaziantep'te tek eksiklik Güray Vural ki o zaten son maçta berabere kaldığı Antep'in son maçında iki ikilik berabere kalmıştı. Sonradan yakalamıştı Antep iki sıfırdan iki iki yakaladı ki bir tane golün asistini de Güray yaptı.
Hatta Güray'dan bir orta geldi. Dönen topta falan Muhammed Demir atmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam aynen öyle. E, Gaziantep'in ben yine bu maçta Alanya'ya karşı gol atmasını bekliyorum. Alanya kendi evinde açık bir futbol oynayan takım ki Gaziantep'te kontraya çıktığı zaman çok etkili isimleri var. Mirallas olsun. Muhammed Demir de zaten kadroda. Sadece Güray Vural eksik olarak gözüküyor Gaziantep'te. Alanya tam kadro. Alanya kendi evinde çok iyi oynuyor. Deplasmanlarda kötü oynuyor. Zaten hatta şuradan iç saha performansını gösterdiğim zaman Alanya'nın ilk ikide olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. on yedi maçta otuz yedi tane gol atmış kendi evinde. on altı tane de gol yemiş. Son zamanlarda biraz kötü olduğundan dolayı ben bu maçta Gaziantep'in de gol atmasını bekliyorum ki zaten eksiklikleri, eksiklikleri de yok Gaziantep'in. Muhammed Demir de kadroya dönmüşken bence karşılıklı gol var bir altmış gibi orandan gayet güzel. K G varın bence en yüksek oranlardan bir tanesi. Bence denenir diye düşünüyorum ben bir altmış orandan. Sizlere önerim bu maçta K G var bahsidir arkadaşlar. Geçiyorum bir diğer maçıma. Başakşehir Kasımpaşa mücadelesi. İki İstanbul takımı mücadelesi. Artık Başakşehir'in gerçekten bir seri yapması lazım. Ya inşallah e, güzel bir seri yapar, ligde kalır diye düşünüyorum ben. Kalmasa da olur. Hiç sıkıntı değil. Başakşehir artık dediğim gibi seriye başlaması lazım. Son maçında yine Fenerbahçe'ye mağlup oldu. iki bir yenilirken bile o maçta Başakşehir oyundan düştü arkadaşlar. Pek bir şey yapamadı e, o maçta. Son dakika doksanda da kaçırdığı penaltıyla, hatta Harun'un kurtardığı penaltıyla diyeyim ben. Başakşehir maçtan mağlup ayrıldı. Erzurum bugün kazandı. Gençler Birliği aynı şekilde güzel gidiyor aynı şekilde. Maç eksiği var Başakşehir'in. Fakat bunları alaraktan da en azından küme hattından çıkmak isteyecektir artık Aykut Kocaman'ın öğrencileri. Ben bu maçta Başakşehir galibiyetini oynamadım. Yine patlayabilir. Çünkü genelde artık ha kazanacak diyoruz. Kaybediyor veya berabere kalıyor. Bu maçta en güzel tercih arkadaşlar gol bahsidir. Gaziantep, Kasımpaşa'da da çok fazla önemli eksiklik yok. E, sakat olarak Yusuf Erdoğan'ın sakatlığı devam ediyor. Deplasmanda Mahmut son maçta kırmızı kart gördü. O olmayacak. Onun dışında Deniz Türüç'ün de bir sakatlığı var. Eksiklikler bu kadar. Ben bu maçın Başakşehir kazansa bile üç bir dört bir kazanacağını düşünmüyorum ben. bir yetmiş gibi orandan bir berabere de bitme riski olduğunu düşünüyorum. iki bir veya iki sıfırlık, bir birlik beraberlik. Ben yani iki üç gol bandında bu maçın kalabileceğini düşünüyorum. bir yetmiş gibi orandan değerlendirmenizi öneririm arkadaşlar. bir yetmiş oran bence gayet güzel bir oran bu karşılaşma için. İsteyenler idealler, isteyenler de alternatif kuponlarına koyabilir. Ben ana kuponuma bu maça yer vermedim. Geçiyorum bu mücadeleyi. Atletico Madrid Huesca mücadelesi. Şimdi Atletico Madrid son maçından maç sonu bir buçuk üst oynamıştık. bir altmış gibi orandan. Aynı oran aynı şekil var arkadaşlar bu maçta. Atletico Madrid son maçında beş tane attı. İlk yarıdan zaten muazzam bir performans. Zaten pozisyona giren bir takım pozisyonları, girdiği pozisyonları da değerlendirerek hepsini çoğunlukla değerlendirdi zaten. beş tane gol bulmayı başardı.
Huesca'ya baktığımız zaman da son maçında mağlup olmuş. Ondan ziyade burada Huesca'yı inceleyeceğimiz, incelemeye gerek yok açıkçası. Huesca zaten küme hattında bu maçta gol de atabilir açıkçası Huesca takımı. Kümenin verdiği bir o alevle alttan hisseden alevi hissettiği sürece Can Avli ile futbolcular oynayacaktır. Fakat Atletico Madrid'in hemen arkasından Real Madrid gibi bir canavar geliyor. Real Madrid'in de bu akşam maçı var mesela. Kazanırsa, ki ben kazanabileceğini düşünüyorum bu maçı. Cadiz'de oynuyor. O maçı kazandığı takdirde Atletico Madrid'in bu maçta daha konsantre bir şekilde oynamasını bekliyorum. Aynı şekilde maç sonu bir, bir buçuk üst yaparaktan da değerlendirmenizi de düşün, değerlendirmenizi öneriyorum. bir altmış gibi orandan ben ana kuponumun ilk maçı Atletico Madrid'in bir buçuk üstünde galibiyeti. Oran da bence bu kadar güzelken son maçında da beş altmış bir Atletico Madrid varken bence değerlendirilir. Takımda eksikler hala devam ediyor hücum hattında. Suarez'in ve Felix'in eksikliği var ki son maçta da aynı şekilde bu iki isim yoktu. Llorente ile Correa oynamıştı. Son iki maçta dört dört iki şeklinde çıkmıştı Atletico Madrid takımı. Bu maçta da ben aynı şekilde aynı ideal kadroyu çıkaraktan da iki birlik bir galibiyet gelebilir düşüncesindeyim. Huesca'nın da alttan his, dedim küme düşme, kümenin alevini hissettirerekten de oynayabilir. E, Huesca'da iki tane eksiklik var. Defansta ve orta sahada ilk on birinden iki tane oyuncu olmayacak arkadaşlar. Ondan dolayı maç sonu bir, bir buçuk üstü değerlendirmenizi öneririm. Bir diğer maçım West Bromwich mücadelesi. West Bromwich son haftalarda çok iyi gidiyor. Burada Leicester'a karşı ben gol atar mı? Leicester galibiyetinden ziyade West Bromwich bu maçta gol atar mı diye düşündüm. Son iki maçında güzel bir performans sergiliyor. Bunun da nedeni tamamen alt sıralardan hissettiği alev. Çıkma şansı var mı? Elbet çıkma şansı var. Matematiksel olarak da var. Normal olarak da son haftalarda vaat ettiği, oynadığı futbolda da bence çıkma şansı var kümeden. Baktığımız zaman geride kalan burada altı sekiz hafta var neredeyse. Son iki maçını kazandı. Chelsea'ye beş attı. West Bromwich Southampton'a da üç tane gol attı. Yani gelip de burada Leicester'a üç tane üç sıfır yenilirsen bozuşuruz West Bromwich. Buradan ben West Bromwich'in bir golünü bekliyorum. Bir golün oranı bir elli beş gibi arkadaşlar. Ya gidip ben burada bir kırk ikiden Leicester'ın e, galibiyetini oynayacağım ama ben burada girerim ki West Bromwich'in son haftalarda da güzel bir futbol oynuyor. Cagney de umarım gol atar arkadaşlar. Burada da bir elli beşlik orandan West Bromwich'in bir golünü bekliyorum. Son haftalardaki formda olan ekip, e, West Bromwich Chelsea'yi yendi, Southampton'ı yendi. Bu maçta da güzel bir performans sergileyerekten de gol bulmasını bekliyorum. Ev sahibinde Barnes'in sakatlığı devam ediyor aynı şekilde. Başka önemli bir eksiklik veya sakatlık gözükmüyor Leicester tarafında. O sebeptendir ki ben burada her iki takım da neredeyse tam kadro, ideal kadrosunu çıkaracaktır. West Bromwich'in sadece bir golünü bekliyorum. bir elli beş gibi orandan, yani bu maça oynanması gereken en ideal oran diye düşündüğümü, en ideal oran bir elli beşlik orandan diye düşünüyorum ben. Tabii sizin de kafanıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Fakat son haftalarda formda olduğundan dolayı ben West Bromwich'in bu maçta yenilse bile bir gol bulmasını bekliyorum. Bir diğer maçın Barcelona Getafe mücadelesi. Barcelona'da artık puan yarışında aynı şekilde çok iyi gel- geliyor. Zaten lige döndüğünden bu yana kolay kolay puan kaybı yapmadı. Bir Real Madrid mağlubiyeti aldı son maçta.
Hafta içinde kupa maçı vardı. dört sıfırlık galibiyet aldı ki maç zaten ikinci yarıda açıldı. Ki ilk yarıda da muazzam bir performans sergilemişti. O maçı da katıl V I P grubumuzda değerlendirdik zaten. Öyle hatırlıyorum maç sonu birini alaraktan da. Getafe Real Madrid'e karşı iyi direndi. Maç sıfır sıfır bitti. Fakat ya o maçta çok fazla efor sarf etti. Ben bu maçta o kadar çok efor sarf edebileceğini düşünmüyorum. Barcelona'ya zaten bir on beşlik oran açmışlar. Ben burada Barcelona'ya yöneleceğim. Ki zaten Atletico Madrid galibiyet almış ki Real Madrid de bugün alırsa Barcelona'nın bu maçta hata lüksü kalmayacak. Ki şampiyon olmak istiyorsa sadece elinde kalmış ki La Liga kalmış sadece elinde. Bu maçta mutlak galibiyetle oynayacaktır. Ben bir elli gibi orandan handikapını oynadım arkadaşlar. Maç sonu bir bir buçuk üstün oranı bir yirmi sekiz. Oy değerlendirmeye gerek yok. bir otuzun altında maç oynamaya gerek yok bence zaten. Ben burada handikapını değerlendirerekten de minimum oran bir elli şu an. Barcelona'da önemli bir eksiklik hala devam eden sakatlıklar aynı. Fati ile Coutinho sakatlıkları devam ediyor. Deplasmana baktığımız zaman da defansta iki tane futbolcusu olmayacak Getafe'nin ve forvet hattında Chucho Hernandez bu maçta olmayacak bir diğer isim. Defansta Eric Cabao ve Alan Noyom bu maçta olmayan bir diğer isim. Getafe de son maçta cezalı duruma düştü zaten. Getafe'nin maçları genellikle arkadaşlar bol sarı kartlı çıkıyor. Agresif bir futbol oynadığından dolayı sarı karta da yönelebilirsiniz. Fakat ben Barcelona'nın bu maçta handikapına yöneliyorum. bir elli gibi orandan değerlendirmenizi öneririm arkadaşlar. Hemen geçiyorum bir diğer mücadeleye. Porto maçı. Şimdi Porto'da baktığımız zaman da lige döndüğünden bu yana Sporting puan kaybı yapıyor. Sporting'in de bugün maçı var mesela. Güzel bir seri yakaladı. Şampiyonluk için ne kadar iddialı olduğunu gösteriyor. Porto kendi evinde çok fazla gol atmayan bir takım. iki atıyor, maksimum üç atıyor, dördü atmıyor mesela. Bu maçta da ben deplasman son haftalarda kötü bir gidişatı vardı zaten. Son maçında kazanmasına bakmayın. Ondan öncesi zaten pek parlak değil. Santa Clara'ya karşı bir galip gelerekten de motive oldular açıkçası. Fakat ben burada Porto galibiyetini engelleyeceklerini düşünmüyorum. Porto yine klas futbolunu oynayaraktan da bu maçta galip gelmesini bilecektir. Fakat biz bu maçı nasıl değerlendirdik arkadaşlar? Ben Porto'nun kendi evinde oynadığımız genel maçlara baktığı zaman çok fazla gol atamadığını görüyoruz ki zaten çok fazla gol yemediğini de görüyoruz. Porto'da herhangi bir eksiklik yok. Vitória takımında da aynı şekilde bir önemli bir eksiklik yok. Her iki takım da tam kadro. Ben bu maçta dört buçuk altında bir Porto galibiyeti bekliyorum. Değerlendirmek isteyenlere Porto'nun dört buçuk altında galibiyetini sunarım. Önemli bir eksiklik yok. Şampiyonluk yarışında puan farkı azaldı. altıya indi. Daha önlerinde maçlar var. O sebeptendir ki ben burada puan kaybedeceklerini sanmıyorum Porto'nun. Önemli maçlar var ki zaten aynı şekilde Sporting'in de önünde önemli maçlar var. Porto'nun burada dört buçuk altında galibiyeti bence denenir arkadaşlar. Hemen kuponunu göstereyim ben size. Bu benim verdiğim altı maç arkadaşlar. Değerlendirmenizi isterseniz içinden seçip değerlendirebilirsiniz. Alanya maçı K G var. Başakşehir maçı iki üç gol. Atletico Madrid maç sonu bir bir buçuk üst. Leicester'da deplasmanın bir golü atar. En düşük oran bir kırk beş. En yüksek oran zaten hepsi bir altmış, bir yetmiş, bir altmış beş, bir elli beş şeklinde değişiyor. Bu da benim altı maçım. Bu da benim kupon önerim arkadaşlar sizlere. Atletico Madrid'in ben yine iki fark, en az iki gol bularaktan da galip gelmesini bekliyorum.
Porto'nun da güzel bir seri yakaladı. Seriyi devam ettireceğini düşünüyorum. Maç sonu bir dört buçuk altı olaraktan da bu da benim ikili kombinem. Bu da altı maçın tahmini. Direkt video sonuna gelenler görsün diye bırakıyorum. Bu da benim kombinem. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar değerlendirebilir. Hepsi gelebilir. Hepsi yatabilir. Şans yanınızda olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.